Ulan ha bebe herkes gelmemiş. Tahtayı açayım. Bu ne lan? Ne yaptı bunlar? Biz. Neden? Kaplumbağa deden. Kapatayım da anlamasınlar. Oh be, rahatladım. Rahatlandın mı? Evet. Neden? Kaplumbağa deden. Almanya gitsen onun yanına. Tamam. Sonun geldi. Almanya lütfen dur. Ne var lan Geblo? Beraber çay kahve içelim. Ulan bu ne? Pardon. Arkadaşlar abone olup like atın, görüşürüz. Devam edecek.